Bak
Maç başladı.
Oğlum ne zaman mesela
Arda bak bak Arda günaydın yazmışım.
Kalbimde hala karanlıktan bir parça var.
Yazdığına bak.
ne yazmışım?
Bakış.
<laughs>
Bakış.
Arda şey al. Destek eşyası al, tamam mı?
Kanka ilk ne açılır Nasus'ta ilk ne açılır?
Tamam tamam. Hayır oğlum, destek eşyası yok.
Q. Destek eşyası alacaksın oğlum, sen desteksin. Ben AD carry'im.
Kanka ne bir şey diyeceğim. İlk Q açılır değil mi?
Evet.
Sorumluluklarını şaşıracak.
Minyona son vuruş yapman lazım.
Abi biz al.
Uzayın sınırsızlığında düşünecek çok zaman var.
Minyona son vuruş yapmayı unutma.
Kanka kim?
Ne? Minyon?
Minyona son vuruş yapmayı unutma. Yani ölecekken düz vurma, Q'yu açıp vur.
Kanka baktın mı desteğe bak.
O zaman güçleniyor.
Cosmic Lux.
Desteğe baktın mı sapık destesi?
Uzay sonsuzluğuyla
O dışarıdan bir motor geçiyor var ya onu.
Abi aktivite günlüğüne bir bak abi. Bir tane kazandıklarından birine bak nasıl bir deste olduğunu anlamak için. Aa dur, ben yardım etmeye gelmeyi unuttum.
Kanka daha 10 saniye var gerisine rahat. Benim skin nasıl?
Aa,
Güzel.
yakıyor.
Şu geriden köy olayım
Benimki nasıl?
ılık süt iç.
bekle.
Benim skin nasıl?
Işık prizma ve sonsuz
Kanka bu Sonic sen misin alo?
Default skin.
Oğlum çok güzelmiş lan
Aa!
Evren
Q'su.
Evet.
karanlıktan yeterince çekti.
Sonic benim.
Kanka birazdan karşı adamlar gelecek gibi hissettim ama neyse.
Arda senden tek istediğim bir şey var. Ne biliyor musun? Q tutturmak.
Tutturayım abi. Drone tutturamam.
Oğlum.
<laughs> Kaçtı.
Işığın incelikleri
Kanka adam
Bu kaçar.
muhteşem.
işte yarrak yiyeceksin dedi.
Burada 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 burada. Timo Timo Timo. Kanka gel.
Dur dur.
Yasuo midse güzel sikeriz.
Kaçtı.
Ha Q'yu ilk önce 2 level olmak gerekiyor burada, biliyor musun?
Oğlum ben full camp kesmeyeceğim. Kayalar hariç.
Hiçliğin buhranı rüyalarımı fethetmeye çalışıyor.
Kuva.
Abi bu Q'yu dodge'lamak çok basit bu arada benim Q'yu.
Seninki evet birazcık öyle. Tamam kanka. Rush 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 rush. Biz 2 leveliz. Tamam onlar da 2 level. Şu an saygı.
Kanka benim skinim bu arada hitbox'ı bozuk. Söyleyeyim.
Yani tutarsan sonsuza kadar tutarız.
Varoluş gözü pek olmanı bekler.
Ya
Ha siktir lan bloğum yok. Piç ya.
Boz ve püskürt.
aa sapık burada sapık.
Gözler kamaşacak.
Burada hala.
Nerede?
O da orada. Şurada. Totem varsa kursana ya.
Oğlum o zaman indir.
Totem yok.
Bir sıkıntılı alayım ben de.
Lan Biliyordum aslında.
Tuna geleyim mi?
Her yeni yıldız içimdeki gölgeleri hapsediyor.
Kek yedim. Abi şerefsiz Teemo bir çıkmıyor oradan ya.
Ya çekil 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 kesecekler.
Gel Kaan. Abi yardım edemedim.
Ben bir tane vurdum. Bana şey vermedi. Kara hasat vermedi. Geri çekil Arda. Seni de keserler. Ben öleceğimin farkındaydım orada.
Aa tutmuş o zaman. Vay be.
Hop ikinci kere de aldık.
Zed buradaydı. Bottaydı az önce.
Daha Zed benim burada, benim burada.
Tuttum onu, tuttum onu.
Yokluk ve varlık. Sonu gelmeyen bir zıtlık.
Ben de vurdum E'yi.
Mana yok.
Ya sen dönsen mi ya?
Aa Lucian tutamadım.
Manan yok. Sen dön kanka, sana oynuyorum ben.
Yok ya, dönmesem mi?
<laughs> Salak ya.
Dönmeyeyim dönmeyeyim.
Dönme, bekle o zaman. Bekle şey yani.
Tamam öldü öldü. Tak.
Kaan geri çekil. Hop, attım Q'mu. Çok iyi.
Oba. Helal abi.
Abi maçı taşıyacağım ben bu arada.
Biz de taşıyacağız orada. 2 kill aldım ben.
Yıldız tozuna dön.
Ama üçüncü killimi aldım şimdi.
Aynen.
Kanka gelirseniz ejdere gireriz. Diyeceğim de canları yok. Man da yok.
Sana garizi var.
Abi Beyzat'ın gelin ejderi alak.
Abi sende mana var, bende can yok. Tam tersi.
Ben çünkü şey kanka minyon aldıkça manam da oluyor. Bu arada ikimize dalsa keser şu an. Bana dalsa keser.
Aa mana yok. Kesti beni.
Aga be. Aa kalkan atabilirdim. <laughs> Unuttum ben seni.
Gücümü al.
Lux oynadığımı unuttum artık. Tamam my bad kanka.
Ne?
My bad, my bad.
Ah be abi.
Sana kalkan atabilirdim. Gelsene. Yiyorsa gel lan.
Kanka bu arada ben orada kendime kalkan atsam bir
Yordu.
Tuna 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 Tuna.
işe yaramıyordu değil mi?
Evet.
Tuna.
Maalesef.
Kanka Tuna mikrofonunu aç geliyorum.
Kesin aldık. Bu arada.
Ya o minyon olmasa tuttum ha.
Yoksa sen minyon alma, ben minyonları alırım. Orada orada orada. Gözükmüyor ki o çalıda şey oluyor, görünmez oluyor. Bunu sadece kontrol totemi gösterir, evet.
Ha.
Bak. Şu an orada duruyor. Şurada duruyor.
Tamam oraya doğru bir şöyle sallayayım.
Bak. Tuttum.
Saray var eder, karanlık tüketir.
Kara hasat aldım.
Al onu.
Aha kızartı öldü. Ya vur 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 vur. Bitkinlik attım o kadar.
Ne attın?
Bitkinlik atmıştım. Bitkinlik kanka. Bitkinlik hasar vermesini azaltıyor. Hasar vurmasını da azaltıyor. Helal. Güzel oyundu. Bu arada Z gelecek. Z gelecek. Kaç. Z gelecek.
Kanka Z solda solda.
Sola da mı? Tamam.
Soldaydı en son. Daha.
Aa başka biri geliyor. Yasuo geliyor.
Kesecek bu arada. Biliyor musun?
Ben sana niye kalkan attım lan?
Kanka kendini feda mı ediyor?
Boş ver oğlum.
Beni de kesti ki bu. Tuttu lan. <laughs>
Kanka gelin de Vejder kesik.
Tutmadı lan. O Q tutsa görmüştüm. Neyse.
Kanka geliyor mu genk? Geliyorum. Kanka kule altına gönderiyorum direkt ultiyle. Çek azıcık şey. Kanka totem var, tamam totem var, totem var.
Tükeniş kaçınılmaz değil.
Şu Yasuo'yu alayım bari.
<laughs> Nasıl ki ya?
Tak!
Güzel bu arada. Ama az önce bağırıyorduk. Hiç iyi oynayamadık. Şimdi sessiz sessiz oynuyoruz. İyi oynuyoruz.
Bizim kozmik niyetimizi kullanmak akılsız ölümlülere
Dur gel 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 Arda. Gel.
Ha
İyisin yardım gel.
düşmez.
gel gel gel. Kanka stun yesin bir. Ya Teemo mu? Şaka mısın oğlum? Helal. Kanka oğlum oğlum ana kanka. Ah güzel güzel. Teemo burada, Teemo burada, Teemo. Kanka Teemo. Teemo kanka Teemo. Ari Ari kanka çaldı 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 çaldı. Kanka çaldı da.
İşte.
Ile dans ediyor.
İçimi bitirdim ben kanka, gelin şey alalım. Kanka onu alırsınız değil mi? Aldınız aldınız.
Ha, o güzel oldu. Ha,
Neyse kanka ben aldım onu şimdi.
<laughs>
aa Nasus ayrıldı.
Ağzı reis. Sana reis.
Abi çok saçma. Öldürdün onu. Öldürdün, koş koş.
Yıldız tozuna dön.
Eee.
<laughs> Evet Teemo. Sonra kanka.
Kanka almış kanka ama. Ah, aldı tamam.
Zed gelecek şimdi ağzıma bunları gelecek.
Kalıntıların kainata karışacak.
Günaydın alo. Kim benim
Ha.
Saray için
bağlantı gitti tam geldim. Bir baktım bağlantı gitmiş beyler alo. Kim götürüyor benim bağlantıyı?
Kanka bu ejder gitti mi?
Tamam.
Bana böyle geldi.
Sana öyle geldi.
Demiş.
Botu kestik oğlum.
uzay zamanı
Botu kestim.
Ha ejdere gelseniz yani.
Gelelim gel Arda gidelim.
Ha yürü ejdere yürü yürü.
Yok ben bu adamı tutacağım. Çocuk adamı.
Ha çocuk adamı.
Bro Arda'yı ısırmamız yok.
Kanka saldım ama sen neyse. Kanka tankla tankla diyeceğim de.
Tamam.
Yıldızların hiddeti.
Tank diyemeyeceğim ki.
Kestim ben.
Kanka biz yarraydık.
2K para vardı biliyor musun cebimde?
Kanka ben oyunda
Ulan çarpı da yok ya.
Ah be.
Çarpı atmadım.
Tekrar ışıldayacak.
Ha sen levelde gerisin niye girdin ya? Girmeseydin keşke.
Kanka ben bu arada biraz farmından konu yok. Salsana biraz.
Kanka jungle girme, jungle girme.
Karışacak.
Girdim kanka.
Kanka jungle girme.
Ne girme bro? Ne keseceğim ben?
Oğlum git minyon kes. Manyak mısın? Minyon daha çok hasar veriyor.
Tarayıcı var mı ya? Tarayıcı var. Arda şey var onda.
Tamam.
Kanka Blue'fa bari.
Mantar attı önüne. Ulan tutsan neyse.
Tamam bunu sal bro.
Ya kanka jungle'a niye giriyor? Minyon alsana.
Minyon mu var bro?
Ya kanka solda görmüyor musun? Geliyor benim işte.
Varoluş gözüne konmanı bekler.
Çalmaya çalışıyor bir de ama.
Çocuk adam geliyor, çocuk adam geliyor.
Tutsan keseriz ya.
Işığı bitmez.
Allah'ını.
Tutarsan keseriz.
Ama çocuk adam kasılamadı değil mi? Aynen çocuk adam kasılamamış.
Hayır kanka diyorum sana işte.
Demiştim.
Ultimi daha yeni açtım ya.
Yıldızların hiddeti.
Ne yapayım kanka ben bu sete?
Onu da keseriz bu arada.
Tek yiyeceğim bu setten biliyorsun değil mi?
Uzayın sınırsızlığında düşünecek çok zaman var.
Ben tutayım mı? Tutarım belki.
Bro ben bu setle bir
Oo. 96.
Yat.
Ya kanka bir tane kill salın biraz.
Aga gidelim bence yoksa Zed gelecek.
Yok yok gel gel gel.
Yıldız tozu.
Zed gelecek. Ha 2K para var ben gidiyorum.
Gel.
Benim canım az sen git.
Oğlum Zed hiçbir bok yapamaz ki adam.
Hop Zed'i gördük.
Sıkıntı yok benim canım az.
Yaklaşamıyor bile.
Yok oluştan kaçamazsın. Sonsuz çağrısına direnirsin.
Vursam birazcık ben ultiyle keserim bu arada.
Helal lan.
Lan cana bak helal.
Kaan sen orada ne yapıyorsun lan?
Kanka bottan oyunu bitiriyor.
Kaan satmışsın beni.
Kaan Z play it go.
Kanka orada ben W Q attım, öldü en azından.
Binlerce yıldır bir araya geldi.
Çıkarsak mı ya?
Sen düşün yani. Base'e yürüdüm bro.
Tak. Ananı sikeyim. Beklemiyordum bu kadar.
Kanka mananın da olması.
Çocuk adam bir çıktı.
Çocuk adam.
Kanka limonu bir sıktı.
Kaan ben mid'e gidiyorum, dikkat et.
O aptal ha Sub-Zero gerçekten.
Yemedi.
Ölümlüler yıldızlara isimler veriyor ama aralarında
2 IQ bro.
Abi bu ne lan?
Ben jungle.
Adam her yere bomba koymuş, ölüyorum.
Kanka sen jungle oynatmıyordun ya, bak bakayım.
<laughs> Bomba koymuş.
<laughs> Oynayamıyorum oğlum, hareket edemiyorum.
Kanka jungle benim yani, sen kimsin?
<laughs>
<laughs> Nasıl baba be? Kanka item al bari item.
Baksana köpek olamıyor. Kanka alamıyorum.
Suslar demek ki böyle oynuyormuş.
Bir, bir. Kanka full şimdi var ya, ultiyi bir çakacağım köpeğe.
<laughs>
Allah'ıma bak az kaldı.
Kaan ulti, Kaan ulti.
Kanka R'ye basman.
Oo!
Alo. Kanka ben bastım ultiyi ya.
Kanka bak şu kuşlar beni sanmıyor.
Aa buradaymışım. Gelmişim lan.
Tutuşan her yeni yıldız gölgeleri hapsediyor.
Aa! Ey aa!
Seni keser bunlar. Ben dönüyorum.
Ya amına koydum kaçma. Hah! Sonunda. Aa Yasuo giriyor amına koydum Yasuo.
Gelemedi.
Kanka ultim var da.
Koş lan, koş koş koş.
Tak.
Ya bana vuracak.
Tak. Tak. Tak.
Öf ne biçim hız lan.
Ne olmuyormuş?
Ha.
Bizim kozmik
Abi,
Bok gibi şey
niyetimizi anlamak düşmez.
kanka canını daha çok yeniliyor işte.
Ay güzel.
Kanka %2,5 kaç ki ya?
<laughs>
Kürt müsün kanka? 20 can verse maksimum yani. Öp başına koy.
Kanka oraya girmeyelim bence. Veya gir.
Kanka ben kuşla vs atıyorum, bana yeterince zorluyor.
<laughs> Yeterince zorluyor.
Ya bu ne kanka, benim niye hasarım yok?
Kanka o zaman bir onu sikeyim ne oluyor lan?
Adam oraya mayın döşemiş lan full.
Bu ne kanka, bizim Lux kim böyle?
Kanka.
Bu ucube kim? 210 bin ne bro?
<laughs> Benim kanka.
Kanka birazdan bir hareket yapacağım bekle. Bak kule altına adamı çıkartıyorum. İzle izle izle.
Dans ediyor.
Tak. Kanka Q tutas mükemmel çıkartacağım da.
Ah ah.
Arda Arda.
Ay helal helal helal.
Oğlum hayvan gibi vurmuştum orada bak. O yüzden gittim.
Ay bunu da düşürdü.
Kanka
Bunu da aldım.
Kanka bak ultiyi basacağım şimdi ha.
Tete kötü şeyler.
Ay! <laughs> Dur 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 tut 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 penta penta penta.
Al.
Al abisi. Al abisi.
Hadi bırak da.
Al abisi.
Hayır alamadım, tut yemedim. Süre yetmedi. 5'te 5 ben sayarım.
Kanka ilah sindiren ne?
İlah sindiren ben eşya yaptım.
Kanka mükemmel item bu arada.
Ne diyor?
<laughs>
<laughs>
Ay gerçekten ne yapıyor kanka?
Kanka item güzel de.
İşte.
Kanka niye olmadı o?
Yapınca olmuyor ya.
Kanka bu LoL'ün en sevdiğim yanı hiç PC
At ulti, ulti at, ulti at.
Tutmaz, yemez bitmez gel. Bak bunu atarım.
Ha benim enerjim çok hemen bitiyor ya.
Şu Yasuo duvarından nefret ediyorum.
Ben hemen şuraya dalıp geliyorum.
Oğlum Tuna bu nasıl sana yakıştı bence. <laughs>
Kanka ben var ya tam oynasaydım çok güzel olur.
Oğlum kişiliğine çok uygun bence.
Kanka niye benim kişiliğim çok kötü, o kadar kötü mü?
<laughs> Ayrı oğlum. <laughs>
<laughs>
Ya bırak. Olay. Bro ben kule için ölüyorum alo.
<laughs>
Ya amına kodum bak neyin düşün içine.
Kanka farm. Kanka ben bana daha farm yaptırmayın, ben böyle iyiyim bro.
Kanka kule altından çıkartayım mı dedi.
Kanka niye SJ yazmıyor sandın? Alo?
Bekle şu Q tutsun kanka var ya ile oldum ben.
Alo? Bak vururum oraya yumruğu. Bir bakar mısınız? Taba basık bir...
Kanka ben girmiyorum, siz alıyorsunuz zaten amına.
Harbiden Blyou ne yapıyorsun aga? Kill sal
Kanka seni bir...
Abi ben o kadar vurmadım mı yani? O kadar vurmadım mı?
Dur.
Kanka köylü bizim Blyou ya.
Helal lan.
<laughs>
Ne?
Ya Blyou bitir maçı, ben oynamayacağım.
<laughs>
Ben gidip kanka ben
Tek attı oğlum.
Bak ona da tut. Tamam tamam.
yemeye çalışıyorum.
Abartmayalım.
Tamam tamam Hazreti Muhammed.
<laughs>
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 Çok eğlendim lan ben bu maç. Kesin YouTube'a gidecek.
Lan sesleri kapa bro.
<laughs>
Sesleri kapa.
Harbiden.
Neden ya? İstemiyorsanız yaparım da. Arkaya ne koyacağım?
Kanka o zaman şu adamı bir kule altı çıkartalım. İzle.
Ha kule altı çıkartmana gerek yok. Ben ulti atsam ölecek.
Tuttum.
Tak. Ölüyorum.
Nasıl hala stack kasıyor.
Uzayın sınırsızlığında düşünecek çok zaman var.
Kanka farm benden sorulur ya.
<laughs>
Geliyor geliyor geliyor. Gelsin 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 gelsin.
Ha, kuşlara gittim bu arada çaktırmadan. <laughs> Yanlış Q attım, kuşlara ışınlandım.
Yıldız tozuna dön.
Aku.
Aku bak.
O nasıl 3'te 3 saymadı ya?
Ne amına koyayım. Q tutmuyor, sikeceğim.
Kalıntıların kainata karışacak.
Kanka bence bunlardan bir tanesi.
Kanka Q o nasıl tutmuyor ya?
Alo ben ejderi de bitiriyorum bro.
Kainata karşı çıkamazsın.
Kanka iyi de ejderi al sen.
Hop tuttum dışını. Aa.
Kanka Teemo'yu sikeceğim ben, az kaldı ha.
<laughs>
Abi birazdan bir hareket edeceğim bak, tam 20 saniye sonra. Bir Q tutarsam.
Çocuk adam.
Ay o hasar ne yapıyor?
Çocuk adam.
Yattı bu da.
32 kara hasat.
Kanka ben bu şey...
Lan lan lan. Tak.
34 kara hasat.
Oğlum siz sapık mısınız?
Yıldızların gücü.
Ya Lux main olunca böyle oluyor da beni öldürecek.
Oğlum 2900 yaşım var.
Ay amına koyayım.
Ne oluyor ya? Oğlum bir base attırmadın.
<laughs> Kanka bu canlı Teemo'yu keseyim şimdi.
Kanka benim...
Karşı tilt oluyor.
Ya abi bir tane.
İncelikleri ne muhteşem.
Kanka Ahri orada yarraydı.
Kanka ben çivili zırhı var ya. Çektim mi bayıldım.
Abi 591 vuruyorum lan. Zaten kendi canım kaç benim?
Kanka. Şey diyeceğim, omurga kıran çıkmam yok mu yani?
Yok oluştan kaçamazsın.
Çekmem.
Sonsuz çağrısına direnirsin.
Alo bir omurga kıranın şeylerine bakar mısın bro? Gayet.
Hemen bro.
Ya da çivili.
Ay!
Kanka sen ne şık biliyor musun?
Dal işte Allah'ım.
Kanka üçlü kuvvet çık.
Tutacak. Ya!
Yıldız tozuna dön.
Ya.
Aa şerefsiz Teemo orada.
Evet gördüm. O yüzden rushlamıyorum.
Tutuşan her yeni yıldız içimdeki gölgeleri hapsediyor.
Oğlum Teemo var ya öyle bir karakter ki.
Kanka benim niye 3K canım var?
Çok saçma.
Kanka ben zaten 3 kuvvet çıktım, aptal mısın?
<laughs>
Hay pardon, ben ilah sindiren çıktım.
Alayım mı?
<laughs> Biraz sinirden.
Tamam.
Kanka Teemo'yu ölüyorum.
Dur gel kalkan vereyim de şey.
Ölü adamın zırhı da ya da Warmog nerede bro?
Aa.
Warmog.
Tamam.
Warmog kalktı mı bro?
Alo, Warmog kalktı mı?
Yo.
Kalıntıların kainata
Yok bro.
Orada şey filtreyi kapatman lazım.
Bro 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 gel bro.
Filtre açık oluyor.
Brom gel. Hop attım alevimi. Ah yanın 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 yanın. Mis mis mis.
Bro ben Warmog
Benim totemim yok.
Alo, ben Warmog'un zırhı çıkıyor.
Tutayım mı? Tuttum. Tuttum Yasuo.
Oo.
Abi bu ne?
Lazer ışıltısı.
Kanka bekle, Yasuo'nun önünü keseceğim ben.
Kanka şeyi ellemiyorsun bu arada, yumruklarım.
Helal.
Kaçamadım ya.
Arda sen benim bir kişiliğimi bir aç.
Biliyor musun?
Evet.
Kanka dedi görmüyoruz değil mi?
<laughs>
E nasıl öyle değil mi oğlum?
Anlatabiliyorsun. Anlatabiliyorsun. Troll mü bro?
kainat karmaşık
Hasar.
<laughs> Oğlum adam tek atıyor.
dans ediyor.
Ben mi? Ben daha team olmayı
Ya şu mantarlar var ya. Tutsa ölecek.
Harbi.
O da ölecek. Ultiye ölecek.
Sal bro sal.
Ne yapıyorsunuz oğlum orada? Manyak mısınız?
Kanka kesiyordum ya.
O ne? O hasar ne bro?
Fethetmeye çalışıyor.
<laughs>
Kanka. Lux mıyım oğlum ben?
Kanka 62'ye 28 olmasına ne diyorsun peki?
<laughs> FF easy.
Neyse bro, siz onunla uğraşın.
Kanka 34 kilo var amına.
<laughs>
Oğlum 34 kill ne lan?
Elleme sakın elleme.
Canlı ve güçlü.
Şu Kürt evladını.
<laughs>
<laughs>
Lan ölüyorum. Aa kanka. Sizi izleyeyim derken öldüm. <laughs>
Blue Team'ı sen mi kestin? Kanka ben bu Team'un var ya babayı uçururum. Arda.
Babalar ya. Oyun bitti babalar.
Arda beni seviyor.
Seni seviyorum aşkım.
Elleme elleme bak vuracağım kanka sizi. Şu hasarı arttırmaya çalışıyorum, siz ne yapıyorsunuz?
Kalıntıların kainata karışacak.
<laughs>
Kanka kafasız bunlar ya.
Kalbimdeki karanlığı inkar etmiyorum. Ama beni ele...
Olmaz.
Kanka bu orospu var ya.
Kanka ben bulut ejderine gittim, siz oyalayın.
Sen kes kanka ejderi.
Parçı.
Ama kimse yok.
Ha ben oradan bir Q tutturursam güzel olacak da. Az siktir tuttu. Tak kanka size yolladım adamı.
Bir tane Q attım var ya, adam sıfır canı.
Kesin onu. Heh. <laughs> Teemo ne?
Dur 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 dur. Hayır.
Yıldızların hiddeti.
Gel lan buraya.
Oğlum düz vuruşta 380 vuruyorum lan.
Bu gücü hayal bile edemem.
Oha.
Oha diyorum sana.
Kanka ben 120 vuruyorum, ne yap?
Bak
Saniye.
Abi benim.
250 vuruyorlar.
Kanka. Saniyede 45 can yeniliyordum.
Oğlum benim Nasus'tan niye fazla canım var amına koyayım?
Kanka birazdan Allah'ım.
3K canım var amına koyayım.
Evet Blyou. Kanka bak. Allah'ıma çakacağım. Kırmayın o kuleleri. Alo. Aptal mısınız bro?
Bitir kanka bitir.
Hayır hayır, bitirmeyin.
Dur dur dur, penta penta.
Atarım alt F4 bu arada.
Ya maç gireceğim mi ki?
Aa! <laughs> Attım.
Kanka bir şey deneyeyim mi? Vurma kanka, vurma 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 vurma. Vurma vurma. Kanka bekle vurma. Bir şey deneyeceğim adamı. Aa oğlum.
Yetmedi lan. Kaçtı lan sana.
Base'den çıkartacaktım adamı ya.